2004 yılından beri yerinde üretim yemek hizmetiyle birlikte tabldot sektörüne, tabldot kavramına bir yenilik, bir farklılık katmaya çalıştık. Örneğin çeşitli kamu kuruluşları kendi yemek hizmetlerini ifa ettirmek için ihaleler açarlar. Biz bu ihaleleri kamu sektöründen özel sektöre taşıdık. Dedik ki firmalara 50 kişinin üzerinde eğer personel çalıştırıyor ve personel yemeği ihtiyacı duyuyorsanız bunun profesyonel üreticileri var. Bunu çeşitli tehlike analizi kritik noktalarına uyarak, çeşitli muhafaza koşullarında ham maddelerini saklayarak ve çeşitli kalori hesapları yapıp müşteri memnuniyetini artırmaya yönelik çalışmalar yaparak yemek üreten firmalar var. Bunlara devredin. Bu firmada Vip Yemek olarak biziz. Kendi merkez mutfağımızda 12 kişilik bir ekibimizle birlikte taşıma yemek hizmeti de vermekteyiz. Biz daha çok yerinde üretim yapmayı teşvik eden, müşterilerimizin gözünün önünde üretim yapmayı tercih eden bir firmayız.
Hijyene ve insan sağlığına büyük önem veren firma, çalıştığı şirketlerin mutfaklarını A'dan Z'ye hazırlıyor ve her şeyi standartlara uygun şekilde tasarlıyor.
Bu binada gördüğünüz gibi firmaların bünyesinde mutfak kuruyoruz. Kendi ekibimizi tahsis ediyoruz. Yine onları idare etmek üzere bir gıda mühendisi tahsis ediyoruz ve tüm masrafları yemek firması olarak, yani Vip Yemek olarak karşılıyoruz.
Bizim burada haftanın 2 günü, çarşamba ve cumartesi olmak üzere malzemelerimiz geliyor. Onları kontrol ediyoruz. Uygun olanlarını alıyoruz. Uygun olmayanlarını geri iade ediyoruz. Kalori hesabını yapıyoruz. Alınması gereken belli kaloriler var. Ona göre uygun menüler oluşturmaya çalışıyoruz.
Burada iki tane ana yemeğimiz var seçmeli olarak. Yanında makarnası, işte dört çeşit salatamız var. Artı tatlımız var. Artı yoğurdumuz var. Ekstradan bazen ayran veriyoruz.
Gıda hizmetinin bilincini en iyi şekilde kavrayan firmanın müşterileri de verilen hizmetten oldukça memnun.